Selamünaleyküm arkadaşlar. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir örnek çalışmamız var. Bugün yine 3 düz 3 büz örneği arkadaşlar. Adından da anlaşıldığı gibi 3 öreceğiz, 3'ünü büzeceğiz. Çok kolay, basit bir örnek. Tam da bu örneğin mevsimi. Yazlık örgülerimizde, böyle baharlık örgülerimizde kullanabileceğimiz böyle bakın bol ajurlu bir örnek. Mevsimlik iplerle örebilirsiniz. Ben burada angora ile çalıştım. Kalın iplerle örebilirsiniz. Bebek örgülerine, özellikle hırkalara, yeleklere yakışacak. Çok güzel, harika bir örnek arkadaşlar. Şöyle yakından da bakalım. Bakın örgümüzün arkası da bu şekilde. Kolay, basit, çabuk ilerleyen, gösterişli bir örnek arkadaşlar. Hırkalara çok yakışıyor. Gerçekten güzel bir hırka örebilirsiniz. Böyle angorayla, daha böyle mevsimlik iplerle falan harika oluyor arkadaşlar. Şimdi hırkalar çok meşhur biliyorsunuz. Belde kısa hırkalar. O tarz bir hırka, balon kol bir hırka yapabilirsiniz. Harika olur. Hemen örneğimize dilerseniz başlayalım. Ben şöyle küçük bir hazırlık yaptım arkadaşlar. Örgümüzün katları 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor arkadaşlar. 3'ün katlarında ilmek atıyoruz. Artı birer tane de kenar ilmeği atmamız yeterli olacak. Burada benim 12 tane 3'ün katlarında ilmek attım. 2 de kenar ilmeği attım. 12 tane ilmeğim var arkadaşlar. Şöyle bir zemin oluşturdum. İstediğiniz lastiğin üzerine başlayabilirsiniz. Her türlü lastiğe yakışıyor. Şöyle bir zemin oluşturdum ben. 2 sırada düz ördüm. Şimdi örneğimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Örneğimizin adında olduğu gibi arkadaşlar bakın kenar ilmeğimi ördüm. 3 tane düzümü ördüm. Burada bir tane hemen artış yapıyorum. Kesim yapacağım için burada bir büzme yapacağım. 3 tanesini birden örerek kestim. Burayı büzmüş oldum. Büzdüğümün yerine tekrar bir tane daha artış yapıyorum. Ve tekrar 1, 2, 3 tane düz ördüm. 3 düz, 3 büz arkadaşlar. Tekrar bir tane daha artış yapıyorum ve hemen önümdeki 3 ilmeği birden örerek büzdüm. Tekrar artışımı yaptım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Harika, kolay bir örnek dediğim gibi. Şimdi hemen arka yüzdeyiz. Bütün arka yüzlerde hep aynı işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Bütün ilmeklerimiz ters. Her arka yüze geldiğimizde önde ne işlem yaparsak yapalım arka yüzde bütün ilmeklerimiz ters olarak öreceğiz. Ön yüzde de zaten tamamen düz olarak örüyoruz.
Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp arka sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüze geldik arkadaşlar. Şimdi ön yüzde yapmamız gereken tam bu işlemin tersi arkadaşlar. Bir önceki sırada ördüklerimizi büzeceğiz. Büzdüklerimizi ve artırdıklarımızı öreceğiz arkadaşlar. Her ön yüze geldiğimde işlem uygulayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burayı büzeceğim için hemen bir tane doladım, artırdım. 3 tane ilmeğimi büzdüm ve hemen doladım. Yine büzdüğüm için yerine bir tane artış yaptım. Buradaki bir önce sıradaki büzdüğüm ve iki tane artırmış olduğum ilmeğimi de üçünü düz bir şekilde örüyorum. Tekrar artırdım. Düz ilmeklerime geldiğim için büzdüm, artırdım ve 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Yine sıramı bakın tamamladım. Hemen arka yüze geçtik. Hızlıca arka yüzü de beraber örelim. Arka yüzde bütün ilmeklerimiz dediğim gibi ters. Arka yüzü tamamladım. Tekrar ön yüzüme geldim arkadaşlar. Yine işlemimizin tersini yapıyoruz. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada burayı hemen büzmüş ve iki tane artırmıştık. Şimdi burayı düz olarak örüyorum. Bakın. Düz olan yeri de büzeceğim. O yüzden bir tane dolayıp artırıyorum. Ve tekrar kestiğimin yerine tekrar bir artış yaptım. Bir önceki sırada kesmiş olduğum ve artırmış olduğum ilmeklerimi 3 tanesini düz olarak ördüm. Tekrar doladım, artırdım. Ve yine burada 3 tane büzdüm, artırdım ve sıramı tamamladım arkadaşlarım. Bakın çaprazına çıkan bir örgü. Aynı şekilde tekrar ön yüze geldiğimizde yine tam tersini yapacağız. İsterseniz ben birkaç tane şöyle öreyim. Bakın arkadaşlar, birazcık ördüm. Her ne kadar küçük bir parça olsa da bakın örneğimizin güzelliği ortaya çıktı. Bebek yününden de gerçekten çok güzel durdu. Harika hırka olur, yelek olur. Her türlü örgüde kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Çok da kolay. Dediğim gibi her ön yüze geldiğimizde işlem uyguluyoruz. Tam tersini yapıyoruz. Büzdüklerimizi örüyoruz. Ördüklerimizi büzüyoruz arkadaşlar. Çaprazını yapıyoruz örgümüzün. Gayet güzel, kullanışlı ve kolay bir örnek. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Şöyle büyük parçada da tekrar bakalım. Gerçekten şahane güzel duruyor. Videomu beğenmeyi, yorum ve beğeni yapmayı arkadaşlar lütfen unutmayın. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar, bana destek olmak için. Eğer öyle yaparsanız sevinirim. Çok teşekkür ediyorum hepinize şimdiden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.